Gençler merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte integralde temel tanım testi sekizdeki soruları çözmeye çalışacağız. Burada arkadaşlarım belirli integralde değişken değiştirme ile alakalı sorularımız var. E, teknik çok basit, sadece biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ne demiş? birden üçe kadar demiş. Şimdi bir kez burada bir var arkadaşlarım ve f iki x artı bir var. Bunu ne yapalım? Parçalayalım. Şimdi şöyle yapalım. birden üçe kadar bir dx diyelim arkadaşlarım. Artı birden üçe kadar f iki x artı bir dx diyelim. Bunun sonucu sıfırmış. Tamam. Şimdi şurasına bir bakalım. Neyin türevi birdir? Tabii de x'in birden üçe kadar dediğim zaman hesaplayalım. üç eksi birden iki oldu. E, o zaman arkadaşlarım birden üçe kadar f iki x artı bir dx de ikiyi karşıya atarsam eksi iki olacak. Şimdi burada değişken değiştirme yapacağız. Bakın şuradaki iki x artı bire u diyeceğiz. Hem sınırları değiştireceğiz hem de içerideki fonksiyonu değiştireceğiz. Burası ne oldu? iki tane dx eşittir arkadaşlarım du oldu. Bakın şimdi alt sınırı x yerine bir yazarsam u ne oldu arkadaşlarım? üç oldu. Bak bir yazdım, üç oldu. X yerine üç yazarsam arkadaşlarım ne olacak? iki kere üç aldı, bir daha yedi. U yedi oldu. Şimdi üçten yediye kadar oldu artık burası. F iki x artı bir yerine ne yazacakmışım? U yazacakmışım. F U çarpı dx yerine ne yazacakmışım? Dikkat edin, du bölü iki yazacakmışım. Du bölü iki. Şimdi eşitmiş arkadaşlarım eksi ikiye. Değer değişmiyor. Eşittir. Artık bak buradaki bölü ikiyi böyle çarparsak ve integral değişkenden bağımsız olduğu için fu du yerine fx dx yazarsak eksi dört olduğunu görebiliriz. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Teknik çok belli. E, dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bazen de o bize diyecek arkadaşlarım. Şu değişken değiştirmeyi yapın diye. Tamam mı? Şimdi ilk önce sınırlara bakalım. bir yazdım, kök bir birdir. Sonra on altı yazdım, kök on altı dörttür. Şimdi kök x yerine u yazın diyor. Yazalım. U yazdık. Artı f u bölü iki u. Şimdi dx yerine ne yazacağız? Şimdi arkadaşlarım karesini alabilirsiniz. X eşittir u karedir. Dx yerine de iki u du yazacakmışız bakın. iki u du. E buradaki iki u'lar gitti. E artık bizim fonksiyonumuz u artı fu oldu. birden dörde kadar. Bak birden dörde kadar u artı fu du. Doğru cevabım B. İlk önce e, sınırları belirleyin ki en son şey yapılmasın, karışmasın. Tamam.
Şimdi geldim buna. Bak f üssü x var. Burada da f üssü x var ama x eksi bir var. Şimdi değişken değiştirme yapabilirsin. Ya da arkadaşlarım bunu şöyle düşünebilirsin. Baş katsayısı hep bir ise böyle. Şimdi x gördüğün yere x artı bir mi yazmak gerekiyor x olması için? Evet. Bu x artı bir demek ne demek arkadaşlarım? Bir birim sola kaydırmak demek. O zaman ben bunu bir birim sola kaydırdığım zaman üçü bir birim sola kaydır şey dördü bir birim sola kaydırdığım zaman üç oluyor. beşi de kaydırdığım zaman arkadaşlarım bir birim sola dört oluyor. Demek ki burası f üssü x dx olarak karşımıza çıkıyormuş. Bu da b'ymiş. Tamam. Yani burasını x yapmak istiyorsanız. Ama bakın burası iki x. Burada duracaksınız arkadaşlar. Çünkü niye? Katsayı var. O zaman ne diyeceğiz? iki x'e u diyeceğiz. Buradan iki tane dx ne olacak arkadaşlar? Du olacak. Gelin sınırları yazalım. bir yazdığım zaman iki oldu. iki yazdığım zaman da kaç oldu? dört oldu. Şimdi f üssü u çarpı dx yerine ne yazacakmışım? Du bölü iki yazacakmışım. Eşittir on olacakmış. Şimdi bakıldığı zaman ikiden dörde kadar artık integralde değişkenin bir önemi yok. F üssü x dx yazabilirim. Bu da yirmi oldu. Şuradaki iki ile onu çarptım. E şimdi bakalım bakalım. Ne diyor? A artı B diyor. Şimdi elimde iki var, üç var ve dört var. Şimdi ikiden üçe kadar A demiş. Bak burada. E üçten dörde kadar da arkadaşlarım aynı fonksiyon ne demiş? B demiş. E soruda bana ikiden dörde kadarı yirmi buldurdu. E A artı B'nin yirmi olduğunu burada görürüz. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Tamam mı? Olay bu. Ben buradaki parçalamaları şu şekilde sayı doğrusu üzerinde yapıyorum. Daha rahat ediyorum. Şimdi değişken değiştirmesini o söylemiş yine. X kare eksi bir yerine u yazın demiş. Yazalım arkadaşlarım. İlk önce sınırları yazacağım ben. Şimdi eksi bir yazdım. Eksi birin karesi bir eksi birden ne oldu? sıfır oldu. Sonra arkadaşlarım iki yazdım. ikinin karesi dört oldu. dört eksi birden üç sınırım üç oldu. Şimdi bunun yerine u yazacakmışım. Yazalım. F U oldu. Diferansiyel alalım arkadaşlarım. iki x dx'te ne oldu? Du oldu. Ama benim elimde dört x dx var. O zaman iki ile çarpı verelim. Çarpı iki çarpı iki. Demek ki dört x dx yerine de iki du yazacakmışım. ikiyi başa da atabiliriz. Yani iki buraya geldi. sıfırdan üçe kadar oldu. F U D U oldu. Şimdi iki sıfırdan üçe kadar F U D U görüldüğü üzere doğru cevabımız da C seçeneği oldu. Tamam mıdır arkadaşlarım? Gel bakalım beşe. Hmm, bunun A cinsinden eşiti nedir diyor. Şimdi elimizdeki bilgi buymuş. İyi. Biz şuna bakalım. X kare arkadaşlarım bir u diyelim. Tamam mı? Şimdi buradan iki x dx ne olacak? Du olacak.
Şimdi bakın burada da x kare göre ayarlayalım arkadaşlarım. Bunu x kare çarpı x kare çarpı x yazalım. Çünkü niye biliyor musunuz? iki x dx var ya, x dx'li bir şey gelecek ki ondan dolayı. Şimdi f x kare dx. Bakın şimdi hemen sınırlara girelim. bir yazdım. birin karesi bir. üç yazdım. üçün karesi ne oldu? dokuz oldu. Bakın arkadaşlarım şuradaki x kare yerine x kare yerine u yazacağım. Çarptım, u kare oldu. Çarpı f u oldu. Çarpı x dx yerine de ne yazacağım? Du bölü iki yazacağım. Du bölü iki. Şimdi bakıyorum integral değişkenden bağımsızdır. birden dokuza kadar bir bölü ikiyi başa atayım isterseniz. X kare f x dx oldu. Şunun yerine artık x yazdım. E, x kare fx dx birden dokuza kadar a denmiş arkadaşlarım. E tamam. O zaman bir bölü iki var. Bir de a'sı var. A bölü iki ile doğru cevabım da B seçeneği olmuş oldu. Değişken değiştirmenin ana mantığı x'li gördüğünüz her yere u'lu bir şey yazmak. Bütün derdimiz, tasamız bu. Tamam. Şimdi integralin değeri nedir? Bakın burada fx var arkadaşlarım. Burada ne var? iki bölü x var. Ben hemen bunu fx'e çevirmeye çalışırım. Tamam mı? Nasıl çalışırım? Gelirim iki bölü x yerine arkadaşlarım ne derim? U derim. Tamam mı? Şimdi bunun türevini alacağım. Alalım. iki tane x türevi eksi bir. Türevini aldığım zaman eksi iki tane x üzeri eksi iki. Yani eksi iki bölü x kare dx'e de ne diyecekmişim? Du diyecekmişim. Öyle bir şey var mı burada? Öyle bir şey yok. E, o zaman o zaman bak o da burada var arkadaşlarım. Yani fx bölü x kare. Bak bölü x kare nerede var arkadaşlarım? Burada var. O zaman devam edelim. Bizim ana mantığımız şuydu. X gördüğümüz yere u'lu bir şey yazmaktı değil mi? Şimdi buradan arkadaşlarım x gördüğüm yere ben iki bölü u yazabilirim. Değil mi? Şimdi bütün derdimiz şuradaki x gördüğüm yere u'lu bir şey yazmak. Bir sınırları yazalım. Şimdi iki yazsam ben iki bölü ikiden bir olacak. altı yazsam iki bölü altıdan bir bölü üç olacak. Şimdi bakın f u çarpı dx'e ne yazacağım? Şimdi arkadaşlarım buradaki x gördüğüm yere ne yazacakmışım? iki bölü u yazacakmışım. Eksi iki bölü iki bölü u'nun karesi dört bölü u kare yaptı. Dx eşittir du. Şimdi şunu bir ayarlayalım. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. U kare bölü dört. Yani ne yaptı? U kare bölü eksi iki yaptı. Şunlar da gitti. Yani burası u kare bölü eksi iki tane dx du oldu. O zaman biz dx gördüğümüz yere arkadaşlar ne yazacakmışız? Eksi iki du bölü u kare yazacakmışız. Bak nasıl denk geldi. Şimdi eksi iki du bölü u kare yazalım. Tamam mı? Şimdi şu eksi ikiyi başa atalım ama eksiden dolayı da sınırları yer değiştirelim. Yani iki yazdım. Şurasını bir bölü üç yazdım. Şurasını bir yazdım. Karşıma fu bölü u kare du geldi.
İntegral değişkenden bağımsız olduğu için birden şey bir bölü üçten bire kadar şunu yazmak hakkım var. Yazma hakkım var. Fu bölü x kare dx yazma hakkım var. Arkadaşlarım bu kadar işlemin sonucunda bu sekiz geldi. E bana bakın ne soracağını biliyor. bir bölü üçten bire kadar. bir bölü üçten bire kadar. Demek ki benim buradaki değerim de dörtmüş. Doğru cevabım da C seçeneğiymiş. Güzel, iyi bir soru. Çünkü iki bölü x'ten arkadaşlarım bölü x karenin geleceğini ne yapıyorum? Seziyorum türevden dolayı. Geldim bakalım yediye. Bak yine üç x var. Direkt oraya odaklandım. üç x'e u dedim arkadaşlarım. Hemen diferansiyel üç dx eşittir du. Demek ki dx yerine de du bölü üç yazacakmışım. Hemen sınırlarımı ayarlıyorum. Eksi bir yazarsam eksi üç. Şurada eksi bir yazdım. bir yazarsam üç. Şimdi f üssü u çarpı dx yerine de bir bölü üç du yazalım. Şimdi arkadaşlar bir bölü üç parantezinde zaten neyin türevi? F u'nun türevi. Değil mi? E demek ki sonucu F U olacak. Eksi üçten üçe. O zaman arkadaşlarım bir bölü üç. Açtım parantez. F U eksi F eksi U. Tamam. Şimdi F U diyorum. F üç eksi F eksi üç. Şimdi arkadaşlarım kaç yazarsam üç olur. Bak dört yazarsam. dört yazdım arkadaşlarım. F üçün ikiye gittiğini gördüm. Bir de eksi iki yazarsam F eksi üç oldu. Bunun da x ekseni üzerinde olduğu için sıfıra gittiğini gördüm. Demek ki bir bölü üç aç parantez. Burası ikiymiş. Burası sıfırmış. Toparladım arkadaşlarım. iki bölü üç ile doğru cevabım da B seçeneği olmuş oldu. İşlem hatası yapmadığım sürece çok güzel, hoş sorular oluyor. Geldim bakalım sekize. Şimdi sekizde bir tanımımız var arkadaşlarım. Şu eksi fx'i karşıya atarsak fx eşittir f eksi x diyor. Yani ne anlama geliyor? Fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu anlatıyor bize. Tamam mı? Şimdi o zaman ben şuna bakarım. Bak ben hep şunlara takılırım arkadaşlarım. Şimdi bunları hep x yaparım ben. Nasıl yaparım? Değişken değiştirmeyle. Derim ki altı artı üç x eşittir u olsun. Buradan üç tane dx eşittir du olsun. Sınırımı yazayım. Şimdi x yerine eksi iki yazdım. altı eksi altıdan sıfır geldi. iki yazarsam da on iki geldi. Şimdi f u çarpı dx yerine ne yazacakmışım arkadaşlarım? Du bölü üç yazacakmışım. Bunun da ederi otuzmuş. O zaman arkadaşlarım üçte biri otuz ise artık sıfırdan on ikiye kadar fx dx yazma hakkım var. Değişkenden bağımsız. Bunun da arkadaşlarım doksan olduğunu söylemem lazım. Çünkü şunu bir bölü üçe çarpınca otuz oluyormuş. Alt tarafa da bakalım aynı şeyi. altı eksi üç x'e u dedim. Eksi üç dx eşittir du oldu. Gel sınırları yazalım. Şimdi eksi iki yazarsam arkadaşlarım altı eksi eksi altı olacak. Yani on iki olacak. Sonra altı yazarsam üst sınırım altı eksi burası ne oldu arkadaşlarım? Ee, altı eksi on sekiz. altı yazdım. Eksi on iki oldu. Burası da eksi on iki oldu. Tamam. Şurası f U dedim. Değil mi? F U dedim. Dx yerine de arkadaşlarım eksi bir bölü üç du dedim. Bakın şuradaki eksiden dolayı arkadaşlarım sınırlarımı yer değiştireceğim. bir bölü üç eksi on iki on iki yazacağım. Artık fx dx bile yazabilirim. Şimdi bana diyor ki sıfırdan on ikiye kadar ben sana doksan verdim diyor. Ve diyor çift fonksiyon diyor. E o zaman arkadaşlarım çift fonksiyon şu vardı. Eksi on ikiden on ikiye kadar fx dx'in iki tane sıfırdan on ikiye kadar fx dx olduğunu biliyorduk. E burası kaçmış? doksanmış. iki tane olacaksa yüz seksen oldu. Bak bir bölü üç duruyor. Şurasında arkadaşlarım yüz seksen olduğunu gördüm biraz önce. yüz seksen bölü üçten altmış olur ki doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Bak eksiler artılar da hiç karışmıyor. Çünkü e, güzel işlem yapılınca hepsi sakin bir şekilde çıkıyor. Gel bakalım bunu yapalım. Hemen sınırları ayarlarım ben. dört yazdım, kök dört ikidir. dokuz yazdım, kök dokuz üçtür. Şimdi kök x yerine u yazacakmışım. Yazdım arkadaşlarım. Alt tarafa karesini alırsam u kare eşittir x olacak. X yerine de u kare yazacakmışım. U kare artı iki. Diferansiyel alalım. iki u du eşittir dx. Yani dx gördüğüm yere de iki u du yazacakmışım. ikiyi başa atacağız mı? Atmamış. Neyse ikiden üçe kadar iki u kare bölü u kare artı iki gibi bir integral oldu. ikiden üçe kadar iki u kare bölü u kare artı ikiymiş. Bak doğru cevabımız da E seçeneği olmuş oldu. Dedim geldim onuncu soruya. Şimdi onuncu soru biraz uzun bir soru gibi ama dikkatli yaparsak herhangi bir sıkıntı yaşamayız inşallah. Şimdi diyor ki arkadaşlar bir tane öteleme var. Fx fonksiyonunun grafiği x ekseni dört birim sağa öteleniyor. X ekseni dört birim sağa ötelemek demek arkadaşlarım x gördüğüm üzere x eksi dört yazmak demek. O zaman fonksiyonum ne oldu? Fx eksi dört oldu. Y ekseninde üç birim aşağı ötelemek demek bu oluşan fonksiyona eksi üç eklemek demek. O da bu arkadaşlarım. Şimdi öteleme işlemlerinden sonra gx fonksiyonu elde edilmiş. Tamam, gx yazdım buna. E buna göre diyor üçten yediye kadar gx dx nedir diyor. Yani aslında bana üçten yediye kadar fx eksi dört eksi üç dx soruyor. Şimdi arkadaşlarım üçten yediye kadar şuraya fx eksi dört dx diyelim. Eksi üçten yediye kadar da üç dx diyelim. Şimdi gelin bakalım buna bakalım. Şimdi bunu arkadaşlarım ne yapacakmışım? Şu fx'e benzeteceğim. Şimdi ben bunu x gördüğüm yere x artı dört yazarsam ne olur? Fx'e benzer değil mi bu? X gördüğüm yere x artı dört yazmak demek fonksiyonu dört birim nereye çekmek demek? Sola çekmek demek. E, üçü dört birim sola çekersem eksi bire gelir. Şuraya yazayım.
yediyi dört birim sola çekersem de üçe gelir. E burası da artık fx dx olmuş olur. Yani diyor ki aslında burası t oldu. Bak şurasının tam olarak t olduğunu gösterdi. Hocam bunu bu şekilde değil de başka nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabilirsin. X eksi dörde u dersin. Burada arkadaşlar dx eşittir du olur. Sınırlarını yazarsın. üç yazarsın. Eksi bir olur. yedi yazarsın. üç olur. Bak fu du oldu. Değil mi? X eksi dört yerine u yazdım. Dx yerine de du yazdım. Aynısını bu şekilde de görebilirsin. Şimdi bunun t olduğunu gördük artık. Şimdi artık işimiz buraya kaldı. Burası kaçsa cevap o. Şimdi üç x'tir burası. üç diyelim, yedi diyelim. yirmi bir eksi dokuz oldu. Bu da arkadaşlarım on iki oldu. Demek ki t eksi on iki gibi bir cevap gelecekmiş. Bakın C seçeneğinde zaten var. Tamam. on da bu şekildeydi. Bunu da halletmişiz. İntegral temel tanım testi. dokuzda arkadaşlarım bir sonraki videoda inşallah görüşeceğiz. Hepiniz o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.